Nereden çıktı İsmail abi bu hikaye?
Bu ya fikraydı halk dilinde.
Evet.
Dedim ya bir ofli kardeşim var bizim Dursun Dereli. Süreyya abla da tanır.
Tabii tabii.
Kamil abi de tanır, dede de tanır. Çok sevdiğim bir uşak. İşte o yaptı böyle dörtlük halinde, hatta kendi kasetinde de okudu.
Evet.
Sonra benim dikkatimi çekti. Dedim ulan ben okuyabilir miyim? Oku dedi. Okudum işte. İşte İdobay'da, İbrahim abi de yaptığım son kasetimde. Klibi de buna çekelim diye. O fikir de onlardan geldi.
Ha?
Çektiler klip, güzel oldu. Tuttu. Millet de beni sevdi. Türkiye'yi de sevdi.
Çok güzel abi. Çok güzel. Ağzına sağlık sayende.
Beni de sevdi. Aa, sevdi. <laughs> Dede. Sevdi. Sevdi olayına cevap vermek istiyorum.
Evet.
Hakikaten benim gibi bir adama ihtiyaç vardı yani, yemin ederim. Yok ki böyle bir adam. <laughs> Onun için.
<laughs> Bir boşluk doldurdum diyorsun yani.
Değil mi dede? Hemen.
Evet.
Dedim ya işte geldiler gideyler bak Süreyya. <laughs> Süreyya ablam vallahi billahi yemin ederim.
Ya bu bizi göndermeye başladı ha.
Şerefimle temin ederim. Hayır gönder, Allah korusun o konuda.
Yok mesela.
Ama mesela bir Süreyya davulcu gelmedi, gelmeyecek.
Estağfurullah.
Ya doğru.
Çok
Vallahi gelmeyecek.
Doğru.
O konuda Karadeniz'de bir ihtiyaç var, bir eksik var.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir de ama sadece Karadeniz'de değil, Türkiye'nin her. Mesela bir Ege.
Yok o Karadeniz'de bizim yani Süreyya abla gibi okuyan, böyle otantik okuyan yok böyle bir kız.
Otantik tabii.
Ve olsa da babaları müsaade etmiyor kızlara.
O olabilir.
Bu nasıl olacak?
Bence önce üniversite.
Ya bu nasıl bir iş? Ablacığım,
Önce okumak.
Evet Süreyya abla senin. Evet.
Önce okumak.
Mesela Süreyya abla da tahsilini tamamlayamamış ama bu içinde öyle zannediyorum bir yara olarak kalmış. Şimdi en çok değer verdiğin şey tahsil değil mi gençlerde?
Evet, çok büyük ukde içimde.
tahsil önemli tabii.
İstanbul'a her geldiğimde Beyazıt'tan geçerken o İstanbul Üniversitesi yazan her geldiğimde oradan içim yanarak bakarım ve geçerim. Ankara'da Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nin önünden her geçerken kendimi kitaplarım koltuğumda üniversiteden mezun olmuş gibi hissetmeye çalışırım.
Radyo evine giderken ha?
Önce üniversite, önce okumak, önce okumak.
Bravo.
En tahsili ben. En tahsil.
Nasıl? En tahsillisi sen.
Şimdi
Karadeniz'de şu anda en tahsilli ben. Yüksek ilkokul.
Öyle mi? <laughs>
Beyaz, şimdi çok içimde ukde diyorum. Tabii ki önce üniversite derken sanatçı olmayın demiyorum.
Pardon.
Önce üniversiteyi bitirip zaten sanat içinizde varsa zorla sanatçı olunmaz.
Doğru.
Sanatçı doğulur naçizane.
Estağfurullah. Evet.
<laughs>
Peki. Ama içimizde bir de devlet sanatçısı var. O da Kamil Sönmez.
Allah!
Yani var ya, devlet sanatçılığı ünvanlarını alanlar aldıklarını alacaklarını herhalde pişman.
Bir dakika. Bir dakika.
O kadar çok konuşuldu ki üzerinde.
Şimdi bu konuda ben canlı yayında bir dakika.
Aslında dede bir dakika. Aslında buraya gelirken yemin ederim dede dedi ki bu konuda dedi konuşmayın, konuşmak da istemiyorum. O kadar
Öyle mi?
Evet.
yemin ederim size böyle yani.
Bu kadar acı
Canlı
Hatta ben dedim bir şey konuşmak
çekti.
yok, acı çekecek bir şey yok.
istiyorum.
Gayet tabii ki verilmiş bir ünvandır. Hak edip hak etmediği insanların seyirciyle kaimdir. Seyirci bunun en iyi cevabını verir. Ama bu konuda o kadar çok spekülasyonlar yapıldı ki bu konuda hiç konuşmadım. Asla da konuşmayacağım. Nasılsa ortalık durulur. Onun için senin bu tuzak sorunu cevapsız geçiştiriyorum.
<laughs> Hayır, yani tuzak falan değildi ama yine de biz sadece tebrik etmek için söyledik devlet sanatçılığı ünvanını.
Ben rica etmiştim yani.
Dedemle gurur duyarım o konuda yemin ederim.
Evet.
Karadenizli olarak gurur duyarım.
Şimdi tabii sevgili Beyaz'a sonsuz teşekkürler ediyorum. <laughs> Bizim küçük ev var. Ramazan eğlenceleri yaptığımız küçük ev var. Ben ölçüyü orada bulurum.
Evet.
Her Ramazan orada bizim sevgili Türüt de bilir orayı.
Bilirim çok iyi dostlarımın oturduğu bir yer.
Evet, çok iyi dostlarımız var.
<laughs>
Şimdi <laughs> onlar beni bu akşam buradan oraya bekliyorlar. Ben önce oraya vardır ya bir selam göndereyim.
Şimdi şu anda teşkilattan kim var oraya?
Herkes orada. Kosiflerden tut.
Hey!
<laughs>
Kayatok Orhan dün akşam dedi ki bayramda görüşürüz.
<laughs> Hepsine selam olsun. Bu arada aramızda Pendik'te benim çok sevdiğim dostlarım katıldı.
Hepsine selam söylüyor.
Bu Dumankaya grubundan.
Evet.
Onlara bir müsaade edersen.
Evet.
Teşekkür.
Evet.
Hatta bu dostlarımız bize çiçek getirdi.
Öyle mi?
Siz programda çiçek kabul etmiyor musunuz?
Biz programa çiçek kabul etmiyor değil. Programda ben çok hediye boya getiriyorlar dostlarımız ama program sırasında hediye almak çok bizim sonra hoşumuza gitmedi.
Olmayın. Efendim çiçeğinize de binlerce teşekkür ederim.
Ama teşekkür ediyoruz kendilerine.
Beyaz'ın adına teşekkür ederim. Evet.
Sağ olsunlar.
Sağ ol.
Evet.
İbrahim Dumankaya'ya, Halit Dumankaya'ya da selam olsun.
Beyaz, yıllardan beri televizyon programı yaparım.
Saygılar.
Bugün ilk defa bana 20 yıldan beri jest yaparak, hediye olarak kıyafetlerimi hazırlayan sevgili Zülfiye Akalın hanımefendiye, sevgili Erol'a, ayakkabıcı Erol'a, Erol mağazasının sahibine binlerce defa teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
Sağ olsunlar diyorum.
Bir de Zülfiye Akalın ablamıza ve ayakkabıcı Erol abimize çok teşekkür ediyoruz.
Sevgilerim. Evet, evet. Erol'a. Ayağım çok sıktı çünkü. Evet, evet.
Şimdi sırf siz ödül almadınız, biz konuşmayalım konuşmayalım diyoruz ama bizim de nacizane bu sene aldığımız, geçen sene aldığımız ödüller var. Onlardan <laughs> isterseniz biraz bir kuple bir şey seyret.
Ben de zannettim bana bir ödül verirsin buraya da.
Sana da vereyim, bir seyret, beğenirsen sana da alayım aynısından seyret.
İyi.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.